Evet, hepimizin hayatında elbet bir noktada duyduğu bazı bilgiler vardır. Sakız yutarsan bağırsağına yapışır ya da yemek yedikten sonra yüzülmez gibi. Peki bunlar ne kadar doğru? Hemen bakalım. Sakız yutunca herkesin "Abo öldün, bağırsağın tıkanacak" tarzı bir tepki verdiğini görmek mümkün. Oysa ki bu inanılmaz yaygın ve yanlış bir bilgi. Evet, sakız sindirilemez çünkü sakızın ana maddesi sakız bazı polimer içerir. Tabi bu sindirim sistemimizi tıkıcı anlamına gelmez çünkü genel olarak bağırsağımız da dahil olmak üzere sindirim sistemimizin içi kaygandır ve mukusla kaplıdır. Yani kolay kolay bir madde yapışamaz. O yüzden sakız yuttuğunuz zaman siz tuvalete çıkana kadar içinizde çıkarılmayı bekler. Tabi ben böyle dedim diye "Abi bütün paketi yutacağım ne olacak ya" demeyin çünkü burada önemli etken kütle. Yani tek sakız yutmak zararsızdır ancak birden fazla sakız yutmak ya da incik boncukla beraber yutmak bağırsak tıkanıklığına sebep olabilir. Beynin %10'unun kullanılması. Bu zaten saçma sapan bir bilgi. 19. yüzyılda bilim ve tıp zaten pek gelişmemişken bazı bilim insanları beynin işlevini bilmedikleri bölgelere kullanılmıyor olabilir tarzı bomboş yorumlar yaptılar ve günümüze yaklaştıkça popüler kültürün de etkisiyle bu bilgi yayıldı. Hatta o ünlü "beynimizin %100'ünü kullanırsak ne olur" sahnesini biliyorsunuzdur. Popüler kültür derken bunun gibi şeylerden bahsediyorum. Oysa ki beynin boş bir bölümü yok. Beynin her yerinin bir işlevi var ve işe yaramayan kısımlar evrimsel süreçte uzun bir zaman önce çöpe atıldı bile. Burada bilmeniz gereken şey beynin yüzde kaçının sizin kontrolünüzde olduğu. Sizin kalbinizin atması, yediklerinizin sindirilmesi ve vücut hakkında düşünebileceğiniz her şey beynin kontrolü altında. Siz şu an beni dinlerken beyniniz kalbinizin düzenli olarak atmasını sağlıyor. Beynin büyük bir kısmı bu tarz işlemlere ayrılmış durumda ve sizin bilinçli olarak kullanabildiğiniz kısım beynin %5-10 kadarı. Peki beynin %100'ünü kullanırsak ne olur? Bir bok olmaz. Hatta ölürsünüz. "Sus lan, ben eşyaları telepati gücümle kaldıracağım, tüm kontrolü bana ver" dediniz ve tamam, artık tüm kontrol sizde. Öldünüz çünkü kalp atışını devam ettirmeyi unuttunuz. Şimdi onu aklınızda tuttunuz ama artık gece uyuyamıyorsunuz. Çünkü uyursanız nefes alıp vermeyi kontrol edemezsiniz. Bu kadarı yeterli gibi. Şimdi kontrolü tekrar beyne veriyorum. Soğuk su içme. Bunu duymayan birinin olduğunu sanmıyorum. Her yetişkinin bir çocuğa inatla dayattığı kışın soğuk su içersen hasta olursun kuralı. Tabii ki alakasız ve yanlış bir bilgi. Grip veya nezle gibi hastalıklar vücuda virüs veya bakteri yoluyla bulaşır, yani bir soğuk suyun bu etkiyi yaratması mümkün değil. Yanlış bir zamanda içerseniz belki boğazınızı biraz tahriş eder ama o da geçici bir durum zaten. Bu bilgiyi destekleyebilecek tek şey siz zaten üşüyorken üstüne bir de soğuk su içip vücut ısısını düşürerek virüsün vücudunuzda daha kolay yayılmasını sağlamak olur. Ama bu durumda su yine neden olamaz çünkü virüs zaten vücuda girmiş olur ve sadece durumu hızlandırır. Yani suyun bir önemi yok. Madeni para düşmesi. Siz bir binanın altında dursanız ve binanın üstünden kafanıza madeni para bırakılsa gerçekten ölme şansınız var mı? Yok. Belki siz para düştükçe daha da hızlanıyor diye düşünebilirsiniz ama bunun bir limiti var çünkü hava direnci paranın hızını bir noktadan sonra keser ve para ulaşabileceği maksimum düşme hızına ulaşmış olur, yani saatte 40 kilometre falan. Hatta kafanıza birisi vursa daha çok acı hissedersiniz diyebiliriz. Yıldırım ölümcüldür.
Aslında olabiliyor ama teknik olarak değil. Yıldırım çarptığında anında öleceğinizi düşünebilirsiniz ama bir araştırmaya göre yıldırım çarpan insanların %90'ı hala hayatta. Sadece bir kısmının vücudunda kalıcı hasarlar bırakmış. Şimdi o zaman iki kere çarparsa ne olur diye düşünebilirsiniz. Bu adama 7 kere yıldırım çarpmış ve ölmemiş. Çevresi ona yıldırım adam lakabını takmış ve fırtınalı günlerde ondan uzak duruyorlarmış. Adama tam 7 kez yıldırım çarpmasına rağmen sorunsuz hayatına devam etmiş. Jilet kıl gür çıkmak. Bir türlü başlık uyduramadım, o yüzden anahtar kelimeleri yazıp geçtim. Yine çok yaygın ve yanlış bir bilgi. Jiletle bir kıl kesmek onu daha gür çıkarmaz. Sadece size öyle gelir. Çünkü o kılın ucunu kütleştirirsiniz. Bu da dokunduğunuzda daha gürmüş gibi bir his verir. Bilim insanları bu konu üzerine yıllarca araştırma yapmış ve jiletlemenin kıl uzamasına bir etkisi olmadığını görmüş. Kıllarınızın uzunluğu, kalınlığı ve uzama hızı gibi özellikler tamamen genetiğinizin belirlediği özelliklerdir. Uyurken ağza böcek girmesi. İmkansız değil ama imkansıza yakın bir durum. Hatta o kadar imkansıza yakın ki bir şehir efsanesi sayılabilir. İnternette bir insan yılda ortalama şu kadar şu kadar böcek yutar gibi saçma sapan uydurma bilgilerin yayılması nedeniyle çok inanılan bir durumdur. Ağzımızın içi sıcak olduğu için belki bazı böceklerin hoşuna gidebilir ancak çok hareketli ve nemli bir yer olduğu için aslında hiç uygun ortam oluşturmaz. Böcek bilimciler böyle bir olayın imkansıza yakın olduğunu söylüyor. Uyurken de farkında olmadan pek çok kez hareket ederiz. Yani bir böcek üstünüzde olsa bile ağzınıza girmesi çok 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 düşük bir ihtimaldir. Yani endişelenmenizi gerektirecek hiçbir durum yok aslında. Tabii üstünüzde gezinecek olabilmeleri hariç. Balık hafızalı. Konuşurken elbet şunu duymuşsunuzdur. Balık hafızalı. Yani kıt hafızalı demek. Ben öyle anladım. Bu da doğal olarak yıllarca balıkların aslında salak canlılar olduğu düşüncesini insanların kafasına oturttu. Oysa ki balıklar düşündüğümüzden daha zeki. Mesela balık deyince aklınıza bu Japon balıkları geliyor olabilir. Japon balıkları yüzünüzü bile hatırlayabiliyor. Bir araştırmaya göre bu balıklar hafızalarını en az 5 ay boyunca tutabilir. Yemek yedikleri yeri, renkleri ve sesleri de hatırlayabiliyorlar. Hatta eğitilip bazı hareketleri yaptırabilmek bile mümkün. Sonuç olarak hayatınızda gördüğünüz veya duyduğunuz herhangi bir bilgiyi hangi kaynaktan alırsanız alın direkt doğru olarak kabul etmeyin. Önce kendiniz de bir araştırın ve doğrusu neymiş öğrenin. Öğrenmek çok önemli, bunu unutmayın. Bunlar da katıl üyelerimiz. Son videoda hiç yoktu ama artık var. Ali Güney Özcan, İlker, Elif Baran, Titican 5, Crowley, Türkçe Edits, Region, öyle bir şey, Ecem, Kirşblut ya da öyle bir şey, Kirşblut, Kirşblut. Özür dilerim, yanlış okumuş olabilirim. Box Box, Yusuf Kaynakçı, Trash Metal Çevirileri, Kara Kartal 675, Toygar, Ahmet Demirkol 555, Levent Denizkaya ve Emirhan Külak. Çok teşekkür ederim. İlginç, değil mi?